Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir logaritma problemini buldum. Bunu beraberce çözelim. Probleme içler dışlar çarpımı yaparak başlamak istiyorum. Buradan 2 ile logaritma kök x'i çarpalım. 2 logaritma kök x eşittir 1 çarpı kök içerisinde logaritma x yazabiliriz. Daha sonra buradaki ifadeyi kökten kurtaralım. 2 logaritma x üzeri 1 bölü 2 yazabiliriz. Eşittir kök içerisinde logaritma x yazabilirim. 1 bölü 2 başa alalım. 2 çarpı 1 bölü 2 logaritma x eşittir kök içerisinde logaritma x olur. İkiler sadeleşir. Logaritma x eşittir kök içerisinde logaritma x elde ederiz. Verilen bu problemi kökten kurtarmak için her iki tarafın parantez karesini alalım. Logaritma x'in karesi eşittir kök içerisinde logaritma x'in karesi yazalım. Kökün kuvvetiyle sayının kuvveti birbirine eşit olduğu için sağ taraf birbirini götürecek. Sol tarafta logaritma x'in karesi eşittir logaritma x kaldı. Sağ taraftaki logaritma x ifadesini eşitin sol tarafına işaret değiştirerek getirelim. Logaritma x'in karesi eksi logaritma x eşittir 0 olur. Artık ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem sistemine dönüşmüş oldu. Burada logaritma x ortak olduğu için logaritma x ortak çarpan parantezine alalım. Logaritma x logaritma x eksi 1 eşittir 0 olur. İki tane sayımız var. Bu sayılarımızın çarpımı 0 ise bu sayıların her birini ayrı ayrı 0'a eşitlemek gerekir. Logaritma x eşittir 0'dır. Benzer şekilde logaritma x eksi 1 eşittir 0'dır. Şimdi bu eşitliklerin sağlanıp sağlanmadığına bakalım. Logaritmanın altına hiçbir şey yazmadığı zaman biz buranın 10 olduğunu biliyoruz. Hemen okun yönünü takip ederek x için bir değer bulabilirim. X eşittir 10 üzeri 0 olur. Herhangi bir sayının 0. kuvveti 1 olduğu için x'in bir tane değeri 1'dir. X için ikinci bir değere bakalım. Buradan logaritma x eşittir eksi 1 sağ tarafa pozitif olarak alalım. Yine burada 10'umuz vardır. Yine okun yönünü takip ederek x eşittir 10 üzeri 1'den x'in ikinci değeri 10'dur diyebiliriz. Şimdi cevap şıklarında 1 de olabilir, 10 da olabilir, her ikisi beraber de olabilir. Bunun için yapmamız gereken şey hem x eşittir 1 hem de x eşittir 10 ifadelerini verilen soruda yerine yazalım. Yerine yazdığımız zaman 1 bölü 2 eşitliğini veriyorsa soruda çözüm kümesi olarak alabiliriz. Vermiyorsa x eşittir 1 ve x eşittir 10'u çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz. Önce x eşittir 1 için bakalım.
X eşittir 1 için. Bu problemde x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Logaritma kök içerisinde 1 bölü logaritma 1 yazıyorum. Acaba eşit midir? 1 bölü 2. Kök dışarısına 1, 1 olarak çıkar. Logaritma 1 olur burada. Burada da logaritma 1 gelecek. Öyleyse 0 bölü 0 gelecek. Logaritma 1'in değeri 0'dır. 0 bölü 0 eşit değildir 1 bölü 2 olduğu için x eşittir 1 bizim problemimizin bir çözüm kümesi olamaz. Şimdi x eşittir 10 değerine bakalım. X eşittir 10 için diyelim. Yine bu problemde x gördüğümüz yere 10 yazalım. Logaritma kök içerisinde 10 bölü kök içerisinde logaritma 10 yazıyorum. Eşit midir? 1 bölü 2'ye, buna bakalım. Problemi kökten kurtaralım. Logaritma 10 üzeri 1 bölü 2 olur. Aşağıdaki ifadede tabanımızda 10 vardır. Logaritma 10 tabanına göre 10 yazabiliriz. Eşit midir? 1 bölü 2. Logaritma 10 tabanına göre 10'un değeri, yani logaritma a tabanına göre a'nın değeri 1 olduğu için paydamız 1 olur. Burası 1 olur. 1 bölü 2 başa alalım. 1 bölü 2 logaritma 10 eşittir 1 bölü 2 midir? Evet, burada yine a tabanına a gelecek. Logaritma 10 tabanına göre 10'un değeri yine burada 1 olur. 1 bölü 2 eşittir 1'dir. Dolayısıyla problem için tek doğru cevap çözüm kümesi x eşittir 10 değeridir.